Evet, akşam işten geldik. Kuşlar hasta. Toplayamadı kendini. Ve de bir erkek vardı, o hasta oldu yine. Öbüründen ona geçti galiba. Dişi biraz toparladı ama erkek iyice yalan oldu. Bilmiyorum ne olacak. Bir de bir özlerden tek erkek o. Ah, kümesin içinde. Yarın Doktor Sulayt'a götüreceğiz. Doktor Sulayt var. Orada bakalım ne yapacaklar. Bakın hayvan buruştu kaldı. Toparlayamadı kendini ya. Yememiyor ama düzeltemeyecek. Tek erkek bir de özlerden. Ona nasıl geçti, öbürüne geçmedi de. Bu da uçurduğumuz bir yavru. Kendini teke aldı. Yani ben teke çektim artık. Oyununu yapsın yeter ya. Belki tüye giremedi, bilmiyorum. Ya da tüyden çıkamadılar. Bir şey oldu kuşlara. Çünkü ben kuş da getirmiyorum içeri. Kuş soksam hadi neyse ama kuş sokmuyorum içeri. Allah'ım. Ay canını yiyeyim be. Bu da iyi şey yaptı ha. Adam olacak herhalde. Maşallah. Sık giriyor. Yavrular böyle. Hey canını yiyeyim senin. Bu çatının üstünden yaptı yerini ha. Değişik değiştirir ama yerini ya. Buradan gelir. Yarın öbür gün oradan. Hızlı uçuyor. <laughs> Erkek çıksa ne güzel olur bu, biliyor musunuz? Korkuyorum başka kalmayacak elimde ya. Oha, karganın büyüklüğüne bak.
Gözleri var mavi, yerildim aşık oldum. Bu gelen kimin yari? Bakalım daha nasıl oynayacak. Ne güzel yaratmış Mevlam, incedir beni. Görünce gözlerini. Öpesim gelir, öpesim gelir. Allah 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 Allah. Seni sevmek. Çok karga oldu lan, hiç sevmedim yine. <coughs> Ne güzel yaratmış Mevlam. Geliyor. Gelmekte olan. Atıma bak. Canını yiyeyim. Ay yavrum benim be. Olacaksın sen, olacaksın. Sen de olacaksın ama biraz geç olacaksın sanırım. Çok beklettiler ya. Her kuşçu beklemez bu kuşları, yemin ederim. Bir ay uçurur sonra aman bu kuş mu lan der, çöp. <laughs> Allah. Bilmesi lazım. Analiz etmesi lazım. Bayağı zaman istiyor. Ne güzel yaratmış Mevlam, incedir benim. Kız kendine. Bak üstü açılıyor. Arkada patlıyor. Şunları geri alın. 1-2 1-2 bak. Şimdi bu videoyu izleyin 1-2 1-2, yarın öbür gün 5-6 5-6 gider.
<laughs> Ay canım iyiyim seni ya. Oo, sakın sakın ha. Bugün de böyle olsun.